Gerçekten de benim oğlumda aynı şeyleri yaşadı. Hep oyunları. Biraz sesini kısabilir misin? Evet bugün hava çok kapalıydı, ruhum sıkıldı. Malatya'dan bir buçuk saat otobüs bekledim, dilek kül mağara otobüsüne bindim, Hilanda indim. Şimdi Kadri ablam'a konuk oldum. Kadri ablam hemen gitti çayı yaptı, İnekleri de var, yufkayı da pişirmiş. O. Oh. Senin yağın bu. Senin ürettiğin hı hı. yağ. Çökelik, peynir. Bunlar hep senin ürettiklerin. Evet. İşte güzelliği o. Tavuğunuzda var mı? Şu nur çökelik. Süt de yapıyor. Normal hı. çökelik değil o. Evet. Bu peynirin sütünü veya işte kaynatıyorsun. Yok sütün sütün içine azıcık yoğurt katıyorum. Bir gece bekledim de ertesi gün çökelik oldu. Ertesi gün çökelik. Yani peynirim biraz dağınık şekli. Peynirin dağınığı. Evet. Yoğurt çökelik. Yaşadıkları da evde kerpiç tam benim sevdiğim evlerden. Şu camın şurayı göstereyim. Duvarlar geniş böyle sadece duvarı gördük yeterli biberlerini de gösterebilirsin nerede biber aa camın önünde mi Tabii. kışın nasıl olmuyorlar değil mi ya. şu aloe vera dedikleri evet. ne yapıyorsun sürüyor musun yüzüne ellerime sürüyorum. Ha ellerine sürüyorsun. İyi yapıyorsun. Leke var ya. He. Biber de oluyor mu çiçeklenmiş? Evet töküyor. Oy. Kış gelmiş ama biber evet. içeride böyle güzel güzel yaşıyor. Şuraya karpuza benzettim. Evet, karpuz. <laughs> Bir ben değil bak. Kadri ablamız da içeriye almış karpuzu, biberi. Ben de içeri taşıdım seviyorum ama böyle yeşil. Seveni çok seviyorum. Ay çok güzel. Geçen gün ömürdendir Bu dağlar kömürdendir Geçen gün ömürdendir Feleğin bir kuşu var Pençesi demirdendir de Feleğin bir kuşu Ünçesi demirdendir. emirdendir Hadi Leylim Leyla'nım Ben yoluna kurbanım Ya canım kurtulam Ya ver derdin dermanım döner tersine gider Bu yol gider, döner tersine gider Şurada bir garip ölmüş, kuşlar yasına gider Şurda bir garip ölmüş Kuşlar yasına gider Hadi Leylim Leyla'nım Ben yoluna kurbanım Ya al canım kurtulam Ya ver derdin dermanı Başı yok, bir çay geçtim. Başı yok, bir at bindim. Başı yok, bir çay geçtim. Başı yok. Burada bir yi yanımda yanında garda.